Haberin merkezi Kanal yirmi beş Haber Merkezi'nden hepinize merhabalar sevgili izleyenler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteni ile karşınızdayız. Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından Yakutiye ilçesinde yapılacak Bilgi Evi'nin temeli düzenlenen törenle atıldı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından Yakutiye ilçesinde yapılacak Bilgi Evi'nin temeli atıldı. Şükrüpaşa semtindeki temel atma töreninde konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, yerel seçimlerde bu tür hizmetleri hayata geçireceklerinin sözünü verdiklerini anımsattı. Her mahallede bir semt konağı kuracaklarını belirten Sekmen, bu hizmetlerin sayısını sürekli olarak artıracaklarını kaydetti.
Yakutiye ilçemizde bugün temelini attığımız ve Erzurum genelinde otuz altı adet yapmayı planladığımız, bunlardan üçünün ihalesini tamamlayıp temel atma organizasyonunu bitirdiğimiz, fiili olarak da törenlerini teker teker yapmaya başladığımız bilgi evlerinin sekiz tanesinin de şu anda ihale hazırlık aşaması tamamlandı ve ihale süreci devam ediyor. Allah nasip ederse Erzurum'un yirmi ilçesinde toplam otuz altı adet olmak üzere her dış ilçelerimizde birer tane ve şehir merkezinde de mahallelerine göre, nüfusuna göre ve ihtiyaca göre iki ya da üçer tane ilçe merkezlerinde bilgi evimiz olacak. Bu bilgi evlerinin içeriği yaklaşık bin beş yüz metrekare kurulumla içerisinde kütüphanenin olduğu, ihtiyaca göre aşevinin olduğu, çeşitli lokallerin bulunduğu, buralarda hem esmek kurslarımızın yan kuruluşlarından yan ürünlerinin, yan kurslarının oluşturulduğu kurs binalarından, o mahallede ihtiyaç varsa eğer kamu kurumlarının temsil noktasında alanlarının tespit edilmesi ve aynı şekilde bu binanın içerisinde barındırılmasını da arzu ediyoruz.
Bütün yerleşim birimlerinde bir şekilde dokunuşumuz olacak, eserimiz olacak demiştik. Bu noktada şu anda önemli miktarda şantiyemiz var. Yaklaşık üç yüz noktada çalışma yapıyoruz. Bugün de yerel ihtiyaçların, mahalli ihtiyaçların karşılanması noktasında düşündüğümüz, ele aldığımız ve ilk etapta üç tanesinin ihalesini yaptığımız, temelini atmak üzere hazırlandığımız bilgi evlerinden, semt konaklarından bir tanesinin açılışını yapıyoruz.
Görmüş olduğunuz gibi çağdaş, modern bir belediyecilik anlayışını Erzurum'umuza hakim kılmaya uğraşıyoruz.
Çok yoğun bir çalışma söz konusu. Şu anda Yenişehir'de altyapı çalışmalarını başlattık. Ama bakın bugüne kadar ne bitirdik? Bugüne kadar arıtma tesisini bitirdik. Erzurum'umuza hayırlı uğurlu olsun. Şu anda deneme çalışmaları yapılıyor. Erzurum'un bütün atık sularını arıtacak arıtma tesisi. Geldik, başladık, bitirdik. Ve yine iki tane otoparkı bitirdik. Bizden evvel planlanmış, biz devam ettirdik. Beş tane park bitirdik. beş yüz doksan tane okulun bakım onarımını yaptık ve tahmin diyorum bir o kadar daha bakım onarıma devam edeceğiz.
Konuşmaların ardından Bilgi Evi'nin temeli atılması için düğmeye basıldı.
Hadi bakalım. Allah hayırlı uğurlu etsin. Evet, hayırlı olsun.
Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, bugün bu semte kazandırmak üzere temelini attığımız bilgi evini hayırlı hizmetlere, hayırlı hizmetler yapmaya nasip eyle. Yine bugün keseceğimiz kurbanı da dergâh-ı izzetinde en güzel bir şekilde, halisane bir şekilde biz kesiyoruz. Sen kabul eyle. İlahi ya Rabbi, bu beldede, bu şehirde, bu ülkede barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamayı cümlemize nasip eyle.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin yarın yapılacak Anadolu'nun Zirvesinde Koş yarım maratonunda on dört ülkeden bin elli sekiz atlet yarışacak. Birinci Uluslararası Erzurum Yarım Maratonu'nun startı yarın saat onda Havuzbaşı Kent Meydanı'nda verilecek. Cumhuriyet Caddesi'nden sonra Çifte Minareli Medrese önünden geçecek atletler kent içindeki yirmi bir kilometrelik parkuru başlangıç noktası olan Havuzbaşı Meydanı'nda tamamlayacaklar. Yan maratonda on dört ülkeden bin elli sekiz atlet ter dökecek. Maratona katılmak için gelen iki göğüs numaralı Kenyalı atlet Emmanuel Kiprono Kipsang ile dört göğüs numaralı Ukraynalı atlet Sergey Lebit bugün Mücadele Konağı'nda düzenlenen basın toplantısına katıldı.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'i mikrofona davet ediyorum.
Basın toplantısında konuşan Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, Erzurum'u sporda dünya şehri yapmak hedefinde olduklarını bildirdi. Erzurum'un tanıtımı için düzenlenen birinci Uluslararası Erzurum Yarım Maratonu bronz kategoride yer alacağını kaydetti. Yarım maratonda birinci gelecek atlete on bin lira ödül vereceğini ifade eden Başkan Sekmen, yarım maratonun ardından on kilometrelik koşu ve halk yürüyüşü yapılacağını söyledi.
Erzurum hafta sonu pazar günü yine önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapacak. Şehrimizde ilk kez düzenlenecek olan Erzurum Yarım Maratonu ve halk yürüyüşüyle uluslararası marka bir yarışa start vereceğiz. Uluslararası Atletizm Federasyonu sertifikasına sahip Uluslararası Maratonlar Birliği onaylı Erzurum Yarım Maratonu yirmi bir ve on kilometre kategorilerde gerçekleşecek. on dört farklı ülkeden toplam bin elli sekiz resmen kayıtlı sporcu atletin yer alacağı yarış Havuzbaşı Kent Meydanı'ndan başlayarak belirlenen güzergahlar sonrası tekrar aynı yerde son bulacak. Aynı zamanda ülkemizden de yirmiyi aşkın ülkemizden de yirmiyi aşkın şehirden katılım var.
Kentlerin ve ülkelerin tanıtımında maraton yarışlarının önemli olduğuna dikkat çeken Atletizm Federasyonu Başkanı Fatih Çintimar da Erzurum'un özellikle yüksek irtifa kamp merkezi olarak farkındalık yarattığını bildirdi. Başkan Çintimar, yarım maraton ve on bin metrede yarışacak atletlere şimdiden başarılar dileğinde bulundu.
Belediyemizin katkılarıyla büyük oranlarda sportif aktiviteler yapılmaktadır. Buna bir yenisi olarak yarın Erzurum Maratonu ile e, yarın inşallah bir ivme daha katacağız. <clears throat> Siz değerli bas, basın mensuplarının e, gösterdiği ilgiden dolayı memnuniyetimizi ifade etmek istiyorum.
Erzurum bir yüksek irtifa spor kamp merkezi olmalıdır, olması gerekiyor. Bunun için de bundan önce de çalışıldı. Şimdi de belediye başkanımız ve valimiz ciddi bir çalışma sarf ediyor. Erzurum'dan olan ilgili federasyonlar da bu anlamda çok ciddi çalışmalar sarf ediyor. Maraton ve yarım maratonlar ülkelerin tanıtımında çok önemli. Her ülkeden bir reklam panosu gözüyle bir sporcu geldiğinde o ülkenin, o ilin tanıtımıyla alakalı çok ciddi katkılar sağlıyorlar.
Gençler arası halk oyunları Türkiye Şampiyonası yarışmaları uyuşturucuya karşıyız, halk oyunlarına bağımlıyız sloganıyla Erzurum'da start aldı.
Türkiye Halk Oyunları Federasyonu ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin işbirliğiyle yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Mayıs tarihlerinde yapılacak yarışmada Erzurum, Ankara, Antalya, Bayburt, Bitlis, Bursa, Diyarbakır, Gaziantep, Kahramanmaraş, Kütahya, Malatya, Muğla, Rize, Sivas, Tekirdağ, Trabzon, Adana, Artvin, Aydın, İstanbul, Kars, Samsun ve Van illerinden otuz takım yarışacak. Program tüm ekip ve yöneticilerin katılımı ile Büyükşehir Belediyesi önünden yapılan kortej yürüyüşüyle yapıldı. Erzurum Büyükşehir Belediyesi önünden başlayıp Yakutiye Kent Meydanı'nda sona eren kortej yürüyüşüne Mehteran ekibi de eşlik etti. Renkli görüntülerin ortaya çıktığı kortej yürüyüşü sonrasında açılış konuşmaları yapılarak folklor gösterisi sunuldu. Vatandaşlar programa yoğun ilgi göstererek bol bol telefonlarıyla öz çekim yaptılar. Programa Erzurum Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Eyüp Tavlaşoğlu, Türkiye Halk Oyunları Federasyonu Başkanı Hayri Gürhan Ozanoğlu, Erzurum Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Ali Rıza Kiremitçi, Erzurum Gençlik Hizmetleri ve Spor İl Müdürü Fuat Taşkesenligil ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Türkiye Halk Oyunları Federasyonu ve Erzurum Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen Halk Oyunları Gençler Türkiye Şampiyonası'na hepiniz hoş geldiniz.
Samsun'dan Ardahan'a, Van'dan Ankara'ya kadar on sekiz vilayetimizden on sekiz vilayetimizden otuz ekibimiz yarın ve pazar günü sizlerle beraber olacak. Kendilerine tekrar Erzurum Büyükşehir Belediyesi adına, başkanımız adına, bu şehir adına hoş geldiniz diyorum.
Bu büyük organizasyonun gerçekleşmesinde bizlerle birlikte bu güzel havayı teneffüs etmemizi sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Beyefendi'ye Halk Oyunları ailem adına şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Arkamda Türkiye'nin geleceği var. Türkiye'yi emanet edeceğimiz gençlerimiz var ve dünyanın en zengin hazinesine sahip olan, kültürümüze sahip çıkan hepsi birbirinden kıymetli genç arkadaşlarım var. Az önce Barkovizyonlarda da izlediğiniz gibi Türkiye'nin renkleri onlar. Erzurum'un çelik yüreğine, dadaş gönlüne merhaba demek için geldiler. Siz de müthiş ev sahipliği yapıyorsunuz. Hepimiz bizden size büyük bir alkış gönderiyoruz Halk Oyunları ailemiz olarak.
Türkiye Halk Oyunları Federasyonu Başkanı ile birlikte Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanımız Erzurumlara bütün Türkiye'nin kültürünü yansıtmak, Türkiye'nin kültürünü, folklorunu seyrettirmek için Halk Oyunları Federasyonu'nun Türkiye yarışmasını Erzurum'da yaptı. otuz Mart'ta bir söz vermişti Erzurum'a. Erzurum'u dünya şehri yapacağım dedi. Türkiye Erzurum'dan bahsedecek dedi. Geldiğimiz günden itibaren Erzurum'da Winterfest'le ve yaptığımız bütün kültürel etkinliklerle evet Türkiye Erzurum'dan söz ediyor.
Zengin ve köklü değerlere sahip Türk halk oyunlarının yayılıp yaşatılması, sağlıklı bir şekilde gelecek nesillere aktarılması için yapılan ve Erzurum'da iki gün sürecek olan şampiyonayı izlemeye tüm halk davet edildi. Konuşmaların ardından yarışmacılar üç dakikalık gösterilerde bulundu. Milliyetçi Hareket Partisi Erzurum Milletvekili adayı Profesör Doktor Kamil Aydın, AK Partili belediyeleri topa tuttu. Aydın, her yere makyaj yapıyorlar. Günübirlik vaatler ve sözler artık bir yere kadar, mızrak çuvala sığmıyor dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Profesör Doktor Kamil Aydın seçim çalışmalarını Uzundere ilçesinde sürdürdü. İlçede kapı kapı dolaşan ve vatandaşlarla bir araya gelen Aydın, AK Parti'nin seçim paniği içinde devlet imkanlarını çarçur ettiğini ileri sürdü. Gittikleri tüm ilçelerde bunu görebildiklerini anlatan Profesör Doktor Kamil Aydın, her yerde aynı manzara ile karşılaşıyoruz. Aynı makyaj çalışmaları, günübirlik vaatler ve sözler. Çok ciddi bir panik yaşadıkları, büyük bir kan kaybına uğrayacakları her yerde görülebiliyor. Vatandaşlarımızın bu boş laflara kulak asmamaları bu kez tehditlerle karşılık buluyor. Bu da iktidarın nasıl bir psikoloji içinde olduğunun en önemli göstergesidir dedi.
Profesör Doktor Aydın ayrıca Erzurum'daki eski Bat Pazarı'na yapılan giydirme çalışmalarını örnek göstererek aynı ucube çalışma Uzundere'de de yapılıyor. Üstelik yine dışarı kaynaklı şirketlere ihale edilerek her yerde sürekli bir rant peşindeler. Ama şunu bilsinler ki mızrak çuvala sığmıyor dedi.
Bültenimize üzücü bir haberle devam ediyoruz sevgili izleyenler. Erzurum'un Aşkale ilçesindeki TOKİ konutları inşaatında iskelenin çökmesi sonucu bir kişi öldü, iki kişi de yaralandı.
Aşkale ilçesindeki Çarşı Mahallesi'nde yapımı devam eden TOKİ konutlarının beşinci katında bugün saat on otuzda iskele çöktü. İskele üzerinde çalışan işçiler Abdurrahman Taşçı, Mehmet Karslı ve Oktay Çiftçi zemine çakıldı. Evli ve dört çocuk babası otuz yedi yaşındaki Abdurrahman Taşçı olay yerinde hayatını kaybetti. Arkadaşlarından Mehmet Karslı ağır, Oktay Çiftçi ise hafif yaralandı. Yaralı işçiler çağrılan ambulanslarla Aşkale Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Durumu ağır olan Mehmet Karslı ilk müdahale ardından ambulans helikopterle Erzurum Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi tarafından Erzurum Teknik Üniversitesi yerleşkesinde oluşturulan Kent Konseyi Hatıra Ormanı'na fidan dikimi gerçekleşti.
Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Eyüp Tavlaşoğlu, Kent Konseyi Başkanı Aydın Bozkurt, ETÜ Rektör Vekili Profesör Doktor Bülent Çakman, Orman Bölge Müdürü Muhammed Salih Çetiner, Kent Konseyi Yürütme Kurulu üyeleri ve çok sayıda akademik personel ve öğrencinin katılımı ile ETÜ yerleşkesindeki Kent Konseyi Hatıra Ormanı'nda beş bin fidan dikildi. Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Eyüp Tavlaşoğlu, Kent Konseyi Hatıra Ormanı fidan dikimi töreninde yaptığı konuşmada Büyükşehir Belediyesi, Erzurum Teknik Üniversitesi ve Kent Konseyi'nin güzel bir birliktelikte Erzurum için hayırlı çalışmalardan birini gerçekleştirdiklerini söyledi. Tavlaşoğlu, Büyükşehir Belediyesi Kent Konseyi Hatıra Ormanı oluşturulması için yerleşkelerindeki alanı açmaları münasebetiyle ETÜ yönetimine de teşekkür etti.
Erzurum Teknik Üniversitesi, Kent Konseyi ve Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir birliktelikle Erzurum için en hayırlı olan iş için burada bulunmuşuz. İnşallah biraz sonra hem dünyamız için hem ahiretimiz için en hayırlı bir işi yapacağız. Gelecek çocuklarımız için burayı güzelleştireceğiz, ağaçlarımızı dikeceğiz. İnşallah bu fidanlar Erzurum'la birlikte büyüyecek.
Elinizde bir fidan olsa, yarın kıyamet kopacağını bilseniz, yine o fidanı diken, dikin diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Onun için hem dünya için bir hayırlı iş yapacağız, hem de Erzurum için hayırlı bir iş yapacağız. Evimizin çatısından kapısına kadar, doğan çocuğumuzun beşiğinden bir ölünün tabutuna kadar her yerde kullanılan ağaç bu diktiğimiz ağaçların sayesinde olmakta. Çünkü dünya için en güzel işlerden birisi bu ağaç. Bu nedenle bu birlikteliği inşallah burada bir daha pekiştirmiş olacağız.
Konuşmaların ardından Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Eyüp Tavlaşoğlu, Kent Konseyi Başkanı Bozkurt, ETÜ Rektörü Vekili Profesör Doktor Çakmak ve Orman Bölge Müdürü Çetiner beraber çam fidanı dikerek can suyu döktüler. Hatıra Ormanı'na Kent Konseyi üyeleri, akademik personeli öğrenciler tarafından beş bin fidan dikimi yapıldı.
Palandöken Belediyesi Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'nin hazırlamış olduğu geleneksel yıl sonu sergisi Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'nde açıldı.
Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'nde faaliyetlerini yürüten kursiyerlerin yıl boyunca hazırladıkları ürünlerin yer aldığı sergide el emeği göz nuru ürünler adeta göz kamaştırdı. Birçok dalda el emeği göz nuru ürünün yer aldığı sergi düzenlenen tören ile vatandaşların beğenisine açıldı. Sergiye Palandöken İlçe Kaymakamı Gürbüz Karakuş, Erzurum Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Çiçekli, Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar, İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı Bilgehan Bilgin, İlçe Emniyet Müdürü Ömer Güneş, İlçe Milli Eğitim Müdürü Abdurrahman Gazioğlu, İlçe Müftüsü Sıtkı Beydilli, İlçe Halk Eğitim Müdürü Onur Çaycı, basın mensupları, usta öğrenciler, kursiyerler ve vatandaşlar katıldı. Programda daha sonra protokol sırasıyla birer konuşma yaptı.
Belediyecilik dediğimiz zaman sadece yol yapmak, asfalt yapmak, park yapmak vesaire değil. Belediyeciliğin bir de sosyal belediyecilik yönü vardır. İşte bu yönü itibariyle ilçemizde iki yıldır devam eden insana yapmış olduğumuzun yatırımın gereği olarak Geçen yıl bin yüz kursiyerimiz buradan istifade etti. Bu senede iki bin, iki bin yirmi kursiyerimiz yirmi sekiz dalda kurs gördü. otuz beş öğretmenimiz kurs hocamızla birlikte emek verdiler. Bu emeklerinin karşılığı olarak da bugün sizlerle birlikte sergimizi inşallah biraz sonra açmış olacağız.
Bugün ülkemizin en önemli ihtiyacı, en temel sorunu eğitimdir, eğitilmiş insandır. Bugün dünya geldiğimiz noktada çok acımasız bir rekabet süresi, süreci içerisinde ülkeler, milletler, herkes büyük bir rekabet içerisinde bir yerlere varma mücadelesi peşindeler. Bunun yolu tabii ki yetenekli, maharetli, meziyetli, becerikli, bilgili, donanımlı, ufuklu, çalışkan, üretken insanlar yetiştirmekten geçiyor. Bunu yapabilirsek biz medeni milletler alemi içerisinde bir adım daha öne geçmiş oluruz.
Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'nde eğitim alan ve Palandöken Belediye Spor Kulübü'nün bünyesinde lisanslı sporcular olan ve il şampiyonlukları bulunan Yıldızlar Minikler sergilediği Dadaş Bar ekibinin oyunları sergi açılışına gelen davetleri adeta büyülerken yine kurslarda bağlama, gitar, keman ve ney eğitim alan kursiyerler verdiği mini konser büyük beğeni topladı. Sergi açılışı öncesi Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'nde eğitim alan kursiyerlere Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikaları verildi.
Hanımefendilere sertifikalarını takdim etmek, etmek üzere Palandöken Kaymakamımız Sayın Gürbüz Karakuş Beyefendi'yi arz ediyorum efendim. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Palandöken Belediyesi Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezi'nin yıl sonu karma sergilerinin açılış kurdelesini Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar, İlçe Kaymakamı Gürbüz Karakuş, Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Çiçekli ile birlikte keserek açılışı gerçekleştirdiler. Kurdele kesiminin ardından Recep Tayyip Erdoğan Kültür Merkezleri'nin kursiyerlerinin açtıkları standlar gezildi. Sergilenen ürünler hakkında usta öğrencilerden bilgiler alındı. Sergi sonrası davetlere ikramlarda bulunuldu.
Erzurum'un ev sahipliği yaptığı U on altı yaş futbol grup birinciliği maçları üç Temmuz stadında başladı. İlk gün maçlarında gol düellosu yaşandı. Ağrı iki sıfır geriye düştüğü maçı üç iki kazandı. Rize ise Bayburt'u gole boğdu. Rize'de Erzurum'u temsil eden Yakutiye Belediyespor ise maçlara galibiyetle başladı.
Erzurum temsilcisi Yakutiye Belediyespor U on altı yaş takımı ise Rize'de ter döküyor. Güçlü rakipleri Trabzon, Giresun ve Artvin karşısında gruptan çıkma şansı arayan teknik patron Kurtulay Öksüz'ün talebeleri ilk maçında Artvin ile karşılaştı. Diğer maçta ise Trabzon Giresun ile mücadele etti. İlk maçlarda Trabzon bin dört yüz altmış bir Spor, Giresunspor iki bir mağlup ederken Yakutiye Belediyespor'dan Furkan Çimen'in attığı iki golle Artvin iki bir yenmeyi başardı. Türkiye Futbol Federasyonu Bölge Müdürü Metin Codur, Futbol İl Temsilcisi Burhanettin Andiç, Saha Komiserleri Derneği Başkanı Mehmet Aksakallı, Futbol İl Temsilcisi Yardımcısı Naci Koçluoğlu ve diğer davetler de dün üç Temmuz stadında oynanan karşılaşmaları izledi. Futbolun kalbi bugünlerde Erzurum üç Temmuz stadında atıyor. Erzurum Amatör Spor Kulübü ile Futbol İl Temsilciliğinin organize ettiği U on altı yaş futbol grup birinciliği maçları dün oynanan iki karşılaşma ile başladı. üç Temmuz stadında oynanan müsabakalar çok gollü geçti. Nefesleri kesen mücadelelerin ikisinde Ağrı Murat Spor ile Iğdır Araç Spor karşı karşıya geldi. Mehmet Sandıklı'nın düdük çaldığı karşılaşmada Mert Hasan Çebi ile Ahmet Çetin yardımcılık yaptı. kırkar dakikada iki devre halinde oynanan toplam seksen dakikalık müsabakada son gülen Ağrı Murat Spor oldu. Iğdır Araç Spor mücadelede iki sıfır öne geçmesine rağmen karşılaşmada üst üste bulduğu gollerle üç iki galip gelen takım Ağrı Murat Spor oldu. Günün ikinci maçında Rize Çayeli Spor ile Bayburt Grup karşı karşıya geldi. Karşılaşmanın ilk üç dakikasında iki gol bulan Çayeli bir anda iki sıfır öne geçerken büyük bir skor avantajı elde etti. Ümitcan Özoğlu, Barış Yaman ve Rıdvan Özcan hakem üçlüsünün görev yaptığı müsabakayı Çayeli Spor dört iki kazanarak lider oldu. Maçlara bugün oynanacak olan iki karşılaşma ile devam edilecek.
Ben Erzurum Futbol İl Temsilcisi Burhanettin Andiç. Şu andaki organizasyonumuz Amatör İşler Kurulu'nun iki bin on beş yılı faaliyet programında yer alan U on altı yaş grup birinciliği. Bu grup birinciliğine Iğdır, Ağrı, Bayburt ve Rize takımları iştirak ediyorlar. Biraz önce de gö-, e, izlediğimiz gibi Ağrı ve e, Iğdır müsabakası sonuçlandı. Şu anda ise Rize ve Bayburt oynuyorlar.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Daha fazla haber ve ayrıntıyı Kanal yirmi beşin Facebook, Twitter ve internet sitesinden bulabilirsiniz. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu bir gün diliyorum. Hoşça kalın.